Annem yarın ne?
Bayram!
Evet, yarın bayram.
Öpmeye geleceğiz.
Evet, herkes el öpmeye gelecek. Biz el öpmeye gideceğiz. Büyükleri ziyaret edeceğiz. Bayramlıklarımızı giyeceğiz. Gezmelere gideceğiz.
Sen de bakın.
Evet. Ama ben size ne söyleyecektim?
Evde de dağıtırlar.
Aa, unuttum şaşkınlar. Dinleyin beni. Ben size ne söyleyecektim?
Ne?
Yarın bayram ya.
Evet.
Bir gidelim mi bonusa? Bayram için ne hazırlık yapıyormuş çocuklara?
Bal.
Olur mu?
Olur.
Bence de bir gidelim bakalım. Bonus çocuklara bayram için neler hazırlıyormuş görelim. Hem de Bonus'u evinde de ziyaret etmiş oluruz.
Evet, o da bize yarın gelir.
O da yarın gelir bize, evet. Biz de ona şeker veririz. Olur mu?
O yaptı
Neden ya? Gidelim ya.
Bir tane sonra da bize bazı o.
Gidelim. Bonus'u ziyaret edelim. Hadi bakalım koşun. Evet, kapıyı çalalım bakalım. Bonus. Biziz.
Biziz.
Oo, çok mu sinirlisin nesin ya Allah. Nereden? Ay yatıyormuş bir de.
Ya ne yapayım, biraz olayım dedi şuraya ya.
Aa, Bonus. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz.
Balon şişiriyorum ben de çocuklara bayram için.
Çocuklara balon mu?
Aa, patladı mı? Yok.
Yok.
Evet çocuklara bak.
Aa, yarın için.
Yarın bayramı dağıtacağım ben bunları.
Peki sen yarın bize gelecekmişsin bayramlaşmaya.
Evet.
Aa.
Buradan da.
Oo.
Aa, sen de.
Oo. Oo. <laughs>
Yarın bana şeker verecek misiniz?
Evet, biz de hazırladık bonus, biliyor musun?
Ya.
Evet, biz de sürprizler hazırladık.
Tamam, bu balon senin o zaman.
Aa, Beril sana ne yapıyor? Bak bak bak, bonus sana hediye yapıyor. O zaman Eylül'e ver ya bonus. Eylül'e ver, Eylül'e ver.
Kime vereyim bunu?
Evet, bonus bana ver, bana ver, bana bana. Bana ver, bana ver. Ya Allah'ım şaşkın ya.
Bunu kime vereyim?
Bana.
Tamam.
Ben de istiyorum bonus.
Sana yok.
Neden ya?
Hayır.
Ama ben de istiyorum.
Hayır.
Aa, annem ben de istiyorum sarı.
Efendim.
Ben üstümdeki renkten istiyorum. Bak yeşil. Bu renkten istiyorum.
Al, al yeşil sana.
O pembe şaşkın.
Tamam.
Allah'ım yarabbim.
Al.
O olur mu? O da değil, o ten rengi.
Al al, tamam bu o zaman.
Şaşkın o mor.
E ben nereden bulacağım senin üzerindeki rengi ya?
Bak bak.
Bak bak bunun gibi bak.
Aa, tamam.
Öğrendin mi? Bak da öğren. Sen renkleri bilmiyor musun yoksa?
Ne bileyim ben renkleri ya.
Aa, bu renkleri bilmiyor şaşkın.
Ben bunu biliyorum sadece, bunun kırmızı olduğunu biliyorum.
Aa, bu kırmızı mı?
Ha pardon pardon, kırmızı bu.
Sarı.
Aa, mavi o şaşkın. Peki bonus senin?
Yani bu kırmızı.
O mavi.
Yani bu maviydi.
Bu.
O koyu mavi, o açık mavi.
Ya bu.
Kırmızı bu.
Ben bunu hep siyah biliyorum ya.
Siyah mı biliyordun?
Ne bileyim ya.
Bonus üstündeki...
Bu yeşil.
Allah şaşkın seni ya. Üstündeki tişört hangi renk?
Bu mu?
Siyah.
Evet.
Kahverengi.
Hadi bakalım. Saçın?
Ben anlamam ki renklerden ya.
O zaman senin saçın da mor bonus.
Benim saçım mı?
Evet.
Hayır, ben mavi benim saçım.
Mavi mi?
Evet.
Senin saçın sarı şaşkın.
Yok. Beril bak şimdi, Berilcik bak.
Allah'ım renkleri de bilmiyor.
Berilcik. Bakıyor musun?
Aa, bonus senin koltukların hangi renk?
<laughs>
Mavi.
Hepsi kırmızı.
Aa. <laughs> Annem bilmiyor, kırmızı diyor.
Mavi.
Kırmızı.
Bak sor bakayım, bunu sor, bu hangi renk diye.
Mavi. Kırmızı.
Berilcik bak şimdi.
Aa, kafama attın şaşkın.
<laughs>
Neyse biz seni ziyaret ettik, bu kadar yeter. Hadi gidiyoruz.
Ben işim çok şimdi benim.
Evet.
Ama yapma ha. Yapma ama Berilcik.
Biz gidiyoruz. Biz gidiyoruz.
Bakın ben çocuklara balon hazırlıyorum burada.
Biz gidiyoruz. Bir de şeye gideceğiz biz.
Kime?
Dondurmacı Rod'a gideceğiz. O neler asıl?
Gitmeyin o şapşala ya. Ne işiniz var orada ya?
Hayır hayır, biz bir de Rod'un yanına gideceğiz. Bak.
Gitmeyin ya.
Aa, gidiyoruz Bonus. Görüşürüz.
Gitmeyin, beni bırakmayın.
Hadi kızlar.
Hey yürü.
Bay bay.
Hey al bunu.
Bakalım şimdi nereye? Evet, şimdi de Rod'a gidelim bakalım. Rod neler yapıyormuş çocuklara?
Kesin dondurmadır.
Kesin inşallah dondurması zehirli değildir ama.
Kesin.
Kapıyı çalacaktık.
Anne.
Eyvah, ay kapıyı çalmadan girdik.
Ne yaptınız siz ya?
Ay ay ay, özür dileriz, özür dileriz.
Ya siz ne yaptınız? Direkt içeriye girilir mi böyle ya?
Ay, özür dileriz, özür dileriz. Hadi biz.
Bunlar sizin değil çocuklar. Bunları yarın bayramda çocukların evlerine gideceğim.
Ama bizim...
Zillere basacağım. Kapıların önlerine bırakacaktım. Paketlerini yapıyordum bunlarla çocuklar.
Ya öyle mi yapacaktın?
Evet.
Ama bonus da bize balon hazırlıyordu mesela çocuk.
Bırakın şu şapşal bonusu ya. Ay, ay.
Ben de yapacağım.
Öp bakalım.
Anneciğim çok öpmeyin, bir de donarsınız.
Bunları kim verdi size?
Bana bak, yaramaz Rod seni.
Bunları kim verdi bunları, bu balonları kim verdi size?
Ki bonus
Bonus.
Ya bu şapşalı konuşmayın benim evimde ya.
verdi.
Ama biz herkesi çok severiz. Sadece iyi kalpli severiz.
Ama o çok şapşal.
Ama biz sizinle barış anlaşması imzalamıştık ya.
Tamam, imzaladık.
Şimdi o bize balon verdi. Sen bize ne vereceksin?
Anne.
Ha,
Aa Beril ama.
almış bile verilecek.
Allah, dondu mu?
Verilecek.
Dondun mu kız?
Donma yok, donma yok.
Şaka yapmış.
Sihirli değil bunlar.
Al tamam al, izinsiz almıyoruz.
Bunların hepsi sihirli değil.
Al. İzinsiz almıyoruz.
Bunlar çok güzel. Hangisini istiyorsun? Onu mu istiyorsun?
Şapşik ya, yalan yapıyor.
Yalan yapıyorsun.
Yalan ya.
Yalan yapıyor.
Bana bak bu Rod.
Aa,
İstiyorsanız bundan vereyim.
Sen şimdi bayramda çocukları dondurma verdiğinde bu dondurmalar zehirli falan değil, değil mi? Bu çocuklar donmayacak değil mi?
Hayır, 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 hayır. Kesinlikle değil.
Değil mi? Ama biricik donuyor. O nasıl oluyor?
Biricik şaka yapıyor. Tamam, ben onu şimdi açarım. Beril açılsın. <laughs> Şakacı
yalan yapmış.
Biz şimdi bonusa gittik.
Biricik.
Bonusa gittik. Bonuslu çocuklara çok güzel balon.
Ya şu bonusunun ismini almayın benim evimde.
Neden sen bonus sevmiyor musun?
Hayır.
Ama bonus seni seviyor.
Hayır.
Ama biz de seviyoruz onu.
Sevmesin, o da beni sevmesin. Ben de onu sevmiyorum.
Biz de
Şuna bak. Bu siyah balonları niye vermiş size bu siyah balonları?
O siyah değil.
Hayır, bu siyah balon.
Aa!
Aa.
Ne yaptın sen?
Ben size daha güzel balonlar getiririm yarın, söz.
Şaşkın, ne yaptın sen?
Bu hangi renk?
Bu da sarı.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika anneciğim, bu da renkleri bilmiyor sanırım.
Biliyorum, ben çok iyi biliyorum.
Bu hangi renk?
Aslında bonus bilmiyor.
Bu hangi renk? Önündeki hangi renk?
Bu yeşil.
Evet. Yeşil mi?
Evet.
Bu hangi renk?
<laughs> Peki, peki.
Hadi bakayım. Şu. Kırmızı.
Mavi.
Ya bu bilmiyor, sen de bilmiyorsun.
Bu?
Siyah.
Ay siz ikiniz de renk körüsünüz biliyor musun?
Hayır, bence siz renk görüyorsunuz, siz renkleri bilmiyorsunuz.
Bu hangi renk bu?
Bu mavi.
Mavi değil o, şaşkın, gri.
Gri olur mu? Mavi.
Allah'ım, bonus da bilmiyor, sen de bilmiyorsun.
Hayır. Bak gri hangisi biliyor musun? Bak şu. Bu.
O yeşil, yeşil.
Hayır ya. Siz bilmiyorsunuz.
Allah'ım akıllım, o yeşil.
Hepiniz renk körü olmuşsunuz ya. Biricik de renk körü olmuş. Bu da olmuş, bu da olmuş.
Bu hangi renk bu?
Sen olmuşsun.
Bunu bilmeyecek ne var canım ya?
Söyle bakalım.
Eflatun tabii ki de.
Allah'ım <laughs> şaşkın ya.
Siz bilmiyorsunuz.
Sen bilmiyorsun.
Hayır.
Aa, ben buldum.
Sizler renk körüsünüz.
Hayır, ben buldum. Ben sizi şimdi bayram tatilinden sonra okullar açılacak ya.
Yok da
Biz seni...
Sihir yok.
Sihir yok anneciğim. Biz seni...
Sihir yok.
Anneciğim ne yapalım biliyor musun? Bayram tatilinden sonra okullar açılacak ya.
yok da
Sihir yok. Sihir işlemez bana.
Rod okula yazdıralım Rod'u, olur mu?
Olur.
Ben okula gittim ki.
Gittin mi? Renkleri bilmiyorsun.
Tabii gittim.
Bu kaç?
Hem de ilkokul 10'a kadar gittim ben.
2.
İlkokul 10'a kadar.
Evet, evet, evet.
10 mu var? Şu kaç? Bu kaç?
Bir.
Bu kaç?
Bu bir işte.
O bir, tamam.
Yan yana getirdiğin zaman bir oluyor.
Bu kaç?
Bu.
Ha.
Bu bir.
Ha.
2,5.
Ay şaşkın.
Bu evde sihir işlemez.
Aferin. Rod hiçbir şey bilmiyor. Bence seni okula yazdıralım.
Biliyorum. Hayır.
Bu kaç?
Bu mu? Saymam lazım. Böyle direkt ben bilemiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5.
Şaşkın, sen parmaklarını niye iki tane bir tane yapıyorsun?
Ama bize öyle öğrettiler. Böyle bu 1 dediler. Buna da 1 dediler. 2. Bununla bu birleşirse ne olur? 4 olur.
Öyle olur mu?
Evet.
Hayır. Yok.
Şaşkın, sana yanlış öğretmişler.
Bize öyle öğrettiler. Biz ne bilelim.
Gerçekten çok zekisin.
Ben çok zekiyim. Bence siz bilmiyorsunuz.
Gerçekten.
Siz bir gün bana gelin, ben size ders vereyim.
Bak.
Renkleri de öğreteyim. Olur mu?
2 artı 2 kaç? 2 artı 2.
2 artı 2 2.
Allah'ım ya Rabbim, şaşkın seni ya. Aa, yok.
Ya 2 tane 2 tane yapar, 4 yapar.
Ben karar verdim.
Ama
Ben karar verdim, seni okula yazdıracağım. Duydun mu?
Bence siz gidin okula yazılın veya gelin bana, ben size
Hayır hayır.
özel
ders vereyim.
Şimdi bak
öğretmeni.
Olur mu?
bak, dinle beni, dinle beni, dinle beni şaşkın bu Rod. Şimdi okullar açılacak ya, al paketlemeni.
Evet.
Okullar açılınca.
Ben paketleme yapıyordum. Beni işimden alıkoydunuz. Evet hadi anlat.
Evet, biz gidiyoruz zaten. Ve okullar açılınca seni okula kaydedeceğim. Tamam?
Tamam.
Hatta benim yanıma
Beraber çocuk.
Yalnız ben yarın bunları çocuklara dağıtacağım ya.
oturursun.
Yarın sizin evinize de geleceğim. Ben duydum ki siz gelenlere para veriyormuşsunuz.
Evet.
Şeker veriyormuşsunuz.
Evet. Hayır, biz para vermiyoruz. Biz sürpriz kutular hazırladık.
Tamam işte onların içinde paralar varmış, şekerler varmış.
Evet. Evet, evet. Yarın gelirsen görürsün.
Ben sizin videonuzu izledim. Çok güzel kutular böyle yapmışsınız, çanta içine parayla şeker koymuşsunuz. Ben ondan istiyorum ama kaç tane istiyorum biliyor musunuz?
Evet, evet.
Kaç tane?
2 tane.
O dört, o sekiz tane şaşkın. İki.
Böyle o zaman.
O dört tane.
O zaman böyle.
Ha böyle, evet.
Böyle.
<laughs> Bir tane, bir tane bu kadar.
Tamam.
Bak bak.
Hayır, ben bir tane almam.
O zaman gelme. Biz gidiyoruz.
Aa.
Ağlama be, çok çirkin oluyorsun.
Oğlum sen Biricik TV'ye abone misin?
Evet, aboneyim.
Teşekkür ederiz.
Aferin sana. Teşekkür ederiz.
Ama bonus abone değilmiş.
Hayır hayır, bonus abone. Hadi biz gidiyoruz hadi. Şaşkın. Yarın görüşmek üzere.
Öpücük yok mu? Öpücük Berilcik.
Hadi görüşmek üzere.
Öpücük, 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 öpücük.
Ben öpeyim ben.
Görüşürüz.
Nasıl?
Bu evde sihir işlemez.
Ben de öpmem.
Tek tek.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz.
Görüşürüz.